Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte T sesine Deinonychus ile oynayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi o iş uyusun. Biraz yaralandı gençler. Bir Triceratops yüzünden yaralanmış olabilir. Bilmiyorum ben çünkü afktım. Yumurta yumurtlamak istiyorum. Gençler, yumurta yumurtlayacağım. Afiyet olsun kardeşim. Neyse bitirdi. Böyle bir oyun mu var ya? Yumurta yumurtlaması bile çok garip. Köşünden çıkması gerekirken ağzından çıkıyor. Sevmedim ben bunu. Ben buradan çıkacak. Ama ağzından çıkıyor, anlamadım ben. Yoksa Deinonychus'u yerine bir deri gelecek ya da Velociraptor. Velociraptor'un deri gelmesi benim için çok iyi bence. Sonra Velociraptor ile oynamıştık. Yok, Psittaco ile oynamıştık. Evet, Psittaco. Hı. Artık birilerini yuvaya davet edebilirim. Çık bakalım. Niye reddediyor? Şunu al. Al şunu al. Heh. Ya bu bana benziyor. Selam.
Selamun aleyküm. Birazdan sizi av edeceğim. Şurada çıksın yumurtada. Hı? Acıkmış yavru. Lan vurma. Vurma kardeşini. Kızarım bak. Vurma. Vurma uslu ol, vurma. Su içiyor. Rahat bırak kızı. Çocuğu rahat bırak lan. Rahat bırak lan. Tövbe tövbe. Yapma bir daha kızarım bak. Yesin şu yemeğinde. Çinli misin? Öldüreceğim seni. Şaka şaka. Sen daha yavrusun. Büyü sonra yerim. Bak nasıl da kaçıyor. Lan şerefsiz. Ağzına sıçtığımı. Hepinizi öldüreceğim. Bak ne biçim bir çocuksunuz siz. Gelin buraya. Eşşoğlu eşekler. Heh, vurarım sana. Oğlum savaşmayı bile bilmiyor. Aman ha. Bırak lan beni. Bırak. Gideceğim, tamam gidiyorum gidiyorum bırak. Tamam tamam aşağı aşağı. Yo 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 can gidiyor can gidiyor can gidiyor. Lan bir başımıza Triceratops geldi. Bir başımıza Spinosaurus geldi. Ya abi biz hangi alemdeyiz bilmiyorum ki. Eziyet çek diyorlar vallahi yemin ederim. Af sıkıldım. Ben burada bırakayım gençler çünkü burada yetmiş iki server'e gelmişiz. yetmiş iki kişi var. yetmiş dört kişi var. Evet. Aha yetmiş beş oldu. Tam ben çıkıyorum arkadaşlar çünkü burası fazla iyi gelmedi bana. Saldırıya uğradık. Üzgünüm. Bir sonraki için. Size bugün belki de short videosu olarak yeni bir dinozor sesleri yapabilirim. İyi seyirler dilerim.